Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Gene uzun bir ara vermiştim videolarıma. Bir video çekmek istedim sizlere. Kısa sürecek. Kendimce önemli bir konu. Siz de yaşamışsınızdır bu durumları. Hala yaşıyorsunuzdur. Ben de yaşıyorum ama bazen anlamıyorum, bilmiyorum zannediyorlar. Ama gayet her şeyin farkındayım. Konumuz nankörlük ve çıkar ilişkileri. Şimdi ilk etapta biliyorsunuz seçimler oldu. Bu seçimlerde işte il ve ilçe başkanları belli oldu. Öncelikle yeni gelen, yeni seçilmiş olan ya da görevine devam eden bütün il ve ilçe başkanlarını, belediye başkanlarını ben tebrik ediyorum. İnşallah illeri için, ilçeleri için, Türkiye için hayırlı işler yaparlar. Namusuyla, şerefiyle, adaletiyle, halkını düşünerek, bulunduğu ilin, ilçenin sorunlarını düşünerek, bu sorunları çözme odaklı, hak yemeden, hukuk yoluyla adaletli görevlerini, vazifelerini yönetirler. Şimdi sevgili arkadaşlar, bakın ne diyeceğim. Çıkar ilişkileri ve nankörlük. Ben işte 44 yaşındayım. Hayatımda bununla çok karşılaştım. İnsanlar sizlerle çıkar ilişkileri olduğu süre zarfı içerisinde, isterseniz iş arkadaşlarınız olsun, isterseniz sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınız olsun, çok iyilerdir, çok iyi geçinirler. Canlarısınızdır, ciğerlerisinizdir, ararlar, sorarlar, selam verirler. Gerçekten de çıkar ilişkisi bittikten sonra aramayı, sormayı keserler. Bu insanlar nankör insanlardır. Önemli olan nedir biliyor musunuz? Bir yola çıktığınız zaman arkadaşlık olsun, eş olsun, sevgili olsun, dostluk olsun hiç fark etmez. Bir yola çıktığınız zaman bir insanla eğer arkadaşınızla dostunuzsa iyi günde de kötü günde de kendi şahsi işleriniz olmasa bile, yani açıkça söyleyeyim ondan faydalanabileceğiniz işleriniz. Şimdi bizim mesleğimizde mesela örnek vermem gerekirse antrenörüz, sporcu yetiştiriyoruz. İşte yıllarca koçluk yaptık, öğrenciler yetiştirdik. Bilmem ne falan filan. Şimdi bu süre zarfı içerisinde insanlar bizlerle hep çok iyiler. Yani çünkü biz onların işlerine yarıyoruz. Yani hani tabii ki profesyonel olarak destek verdiklerimiz var. Yardım olarak birçok arkadaşı dokunduğumuz, hayatına dokunduğumuz, yardım ettiğimiz arkadaşlarımız var. Lakin artık sizden bir şey alamayacaklarını gördükleri anda hayatınızdan bir anda çıkıyorlar. Aramıyorlar, sormuyorlar, selam vermiyorlar, sabah vermiyorlar. Hiçbir şekilde size görüşmüyorlar. Bunları siz de yaşıyorsunuzdur eminim.
Dolayısıyla bu şekilde nankör insanları ben hayatımdan direkt çıkartıyorum. Daha önceden hani iyi niyetli düşünüyordum ya, bir problemi vardır, bir sorunu vardır. Hayır, öyle değilmiş. Sizinle kendisiyle alakalı çıkar ilişkisi, yani kendisiyle alakalı bir alışverişi varken hep yanında olan, hep arayıp soran, hep yanındayım diyen o insanlar gerçekten de artık sizden faydalanamayınca ya da işleri bittikleri zaman bir anda hayatınızdan çıkıyorlar. Ben bunları çok yaşadım. Eğer ki şu çok önemli, bakın. Ben her zaman böyle oldum, samimi oldum. Yani benim için karşıdaki insanın benim işime yarıyor mu, yaramıyor mu? Maddi gücü iyi mi, değil mi? Ne iş yapar, ne güç yapar, bilmem. Ben bunlara bakmadım. İnsanın ben her zaman kalbine baktım. Gerçekten de insana insan olduğu için değer verdim. Her ne olursa olsun da elimden geldiği kadar hayatıma giren insanlara yardım etmeye çalıştım. Kendimden çok verici oldum. Ama maalesef ki çok nankörlüklerle karşılaştım. Ben gerizekalı değilim, salak değilim. Alnımda böyle büyük harfle mal da yazmıyor. Her şeyin ben farkındayım. Kim şu anda hayatımda çıkar ilişkisi yaşıyor? Kim şu anda beni gerçekten manevi anlamda seviyor, hayatımda bulunuyor? Ben bunları çok iyi analiz yapabiliyorum. Dolayısıyla beni bu şekilde enayi yere koyan insanları ben şu anda hayatımda tutup ben de onlarla hani zaman geçiriyorum, öyle diyeyim size. Çünkü benim eninde sonunda bu insanların hayatımdan çıkacağını ben biliyorum. Ben defanslıyım. Çok insan sarrafıyım. Yani artık bir baktığım zaman insanın gerçekten de amacını, niyetini çok iyi anlıyorum. Dolayısıyla hayatınızda gerçekten de menfi çıkarlar olmadan sizi gerçekten seven, kötü gününüzde yanınızda olan, her şartta koşulda sizin arkanızda kapı gibi duran insanlar olduğu zaman işte bu insanları hayatınızda tutun ve çıkartmayın. Bu çok önemli. Benim var, bir elin beş parmağını geçmese de hayatımda böyle insanlar var. Onlardan Allah razı olsun. Ama hayatımda çıkarttığım çok insan oldu ve şu anda hayatımda tutuyorum ama ne amaçla benimle iletişimde olduklarını da açık açık ben biliyorum. Yani alnımda enayi yazmıyor. Kimsenin alnında enayi yazmıyor. Dolayısıyla böyle insanlar bulundurun dost ve arkadaş olarak, çünkü bugünün kötü günü var, hastalığı var, sağlık problemleri var, işte maddi olarak kötü duruma düşebilirsiniz falan. Her zaman ve her zaman yanınızda sizi her koşulda destek verecek, her anınızda koşarak yanınızda olacak insanların hayatınızda olması çok önemli. Bu insanları bulduğunuz zaman kaybetmemek için elinizden gelen her şeyi yapın.
Bunu da şöyle anlayabilirsiniz. Deneme yanılma yöntemiyle anlayabilirsiniz. Şöyle bir örnek vereyim. Benim bir arkadaşım var. İşte hayatına insanlar giriyor çıkıyor, kadınlar giriyor çıkıyor falan böyle. Çocuğun durumu hali vakti, bu videoyu izlerse o da anlayacaktır. Çocuğun durumu hali vakti yerinde. Kendi işletmesi var. Ondan sonra şık bir çocuk. Giyimine kuşamına önem veriyor. Hani ağzı çok dili çok laf yapan böyle iyi kalpli bir arkadaşım. İlk etapta işte tabii ki kendini işte benim bu işletmem var, işte şuyum var, buyum var, işte çevresine ve hayatına giren kız arkadaşlarına falan kendisini bu şekilde tanıtıyor. Belli bir zaman sonra artık kullanıldığını anlıyor. Ve şöyle bir politika yönetmesini ona ben söyledim. Dedim ki hiçbir şeyini söyleme kardeşim. Ne bir işletmen olduğunu söyle, ne işte varlıklı olduğunu söyle, ne altında araban olduğunu söyle, ne bankada şu kadar paran olduğunu söyle, ne şunu söyle, ne bunu söyle. Kendini normal bir serbest meslek yapan bir kişi olarak tanıt. Belirli bir zaman böyle sürdür ilişkilerini ve ilk başta ilişkine bu şekilde başla. Bakalım ne olacak? İnsan ilişkilerine ya da kız arkadaşın olacak hayatında falan. Bu şekilde başladıktan sonra birkaç kere deneme yaptı ve evet abi dedi, haklıymışsın. Gerçekten insanlar ve hayatına giren insanlar bir hafta, iki hafta, üç hafta sonra kullanıldığını anlıyor tabii ki. Hani ondan para istemeler başlıyor. Şuraya buraya götür demeler başlıyor. Gittiği yerde hesabı o ödüyor falan, bunlar başlıyor. İşte arkadaşlar insanlar bu şekilde kullanılıyorlar. Her ne olursa olsun, insan ne kadar da varlıklı da olursa olsun arkadaşınız, o sizin hesabınızı ödemek zorunda değil. Bu bakın biz aile yapımız da bizim böyle. Bir yere gittiğimiz zaman hani genellikle ben öderim hesabı ama çünkü ben ödemek isterim ama eşim her zaman der hani hayat müşterek, birlikte ödeyelim. Markete gideriz işte alışverişi yarı yarıya yapalım. Ya bunu bana eşim teklif eder. İşte böyle insanları hayatınızda bu. Hiç kimseyi kullanamazsınız. Hiç kimse de yani belirli bir zaman sonra kimse de salak ya da enayi değil, hayatından sizi miktir eder gidersiniz. 2 kere 2 4. Kalıcı insan olmak, kalıcı arkadaşlık insanın en olumsuz, en kötü zamanlarında yardıma koşan dostluklardır. Her halükarda, her şartta da bir insanla yola çıkmışsanız onun arkasında durmaktır. Gerçek dostluk, gerçek arkadaşlık, gerçek samimiyet budur. Orası burası oynayan insanlar eninde sonunda kaybederler. Kesinlikle ve kesinlikle bunu ben yaşadım, kanıtlı ispatlı yani.
Oran buran oynamayacak. Bir insanı, karşındaki insanı, kız arkadaşın olur, normal arkadaşın, dostun olur, her ne olursa olsun onu çıkar ilişkilerin için hayatında tutmayacaksın. Gerçekten seviyorsan samimiyetinle hayatında bulunacaksın insanın. Bu videoyu ben hani kendi yaşantımdan anekdotlar olarak aktardım sizlere. Salak da değiliz, enayi de değiliz. Kimin ne olduğunu da biliyoruz. O yüzden ben kendim bu saatten sonra kullandırmam. Benimle gerçekten beni sevdiği için her şartta, her koşulda arkamda duracak, benim de arkamda duracağım sağlam insanlar lazım bana. Bu insanlarla ben şu andaki hayatımı idame ettiriyorum. Geri kalan dediğim gibi orası burası oynak olan insanlar da var şu anda hayatımda. Onlar tabii ki hani bunu bilmiyorlar ama ben de salak değilim, enayi değilim. Hayatımızda tutmamızın bir amacı, bir sebebi var. Dolayısıyla arkadaşlar, insanlar kendilerini akıllı zannetmesinler. Tamam mı? Yani iyi insanları, güzel kalpli insanları, yürekli insanları, yardımsever insanları, iyi niyetli, karşındaki insanı da kendisi gibi gören insanları salak yerine koymayın. Kimse salak ya da enayi değil. Evet arkadaşlar, bu kısa bir video. Bu videoyu çekmek istedim size. İçimden geldi. Hayatla alakalı, yaşanmışlıklarımla alakalı bir anekdot paylaşmak istedim. Ara ara bu şekilde kendi hayatımla alakalı biraz anekdotlar, nasihat verici, motivasyon verici videolar da çekmeye devam edeceğim. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bu konuyla alakalı da sizin görüşleriniz, fikirleriniz varsa ya da hayatınıza böyle insanlar olduysa siz de örnekler verebilirsiniz yorum kısmında. Allah'a emanet, Allah'a ısmarladık.